Sizin alınız al, inandım. Morunuz mor, inandım. Tanrınız büyük, amenna. Şiiriniz adam akıllı şiir. Dumanı da caba. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Bütün ağaçlarla uyumuşum. Kalabalık ha olmuş ha olmamış. Sokaklarda yitirmiş, cebimde bulmuşum. Sokaklar şöyleymiş, ağaçlar böyleymiş. Sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Aşkım da değişebilir, gerçeklerim de. Pırıl pırıl dalgalı bir denize karşı yan gelmişim düz boyu sulara. Hepinize iyi niyetli gülümsüyorum. Hiçbirinizle dövüşmem. Siz ne derseniz deyiniz. Benim bir gizli bilgim var. Sizin alınız al, inandım. Morunuz mor, inandım. Ben tam dünyaya göre. Ben tam kendime göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız.